Birincisi Türkiye'de bu örnek de gösteriyor. Hala dayanışma duyguları güçlü bir. İkincisi aynı zamanda dayanışma e, duyguları güçlü olan insanlara birileri güven verebiliyor ve bu birileri yaklaşık bir yıl önce net skorlarla e, belediye başkanlığını kazanmış olan belediye başkanları. Bunun çok önemli bir husus olduğu kanısındayım ve buradan bir dönüşüm çıkabilir. Zaten AK Parti kadroları başta Recep Tayyip Erdoğan kendisi bu yerelden merkeze doğru siyasi hareketliliği çok iyi bilirler. Çünkü kendileri böyle yaptılar, bunu yaptılar. 94 yerel seçimlerinde İstanbul, Ankara başta olmak üzere yaşanan başarının ardından önce Refah Partisi, ardından Fazilet ama en çok da faziletin kapatılmasından sonra kendi kuruldukları AK Parti üzerinden yerel yönetim denetki, deneyimlerini e, pazarlayarak, onu sunarak vatandaşa oylarını ve desteklerini aldılar. Daha sonra da ne oldu? AK Parti iktidarı ve AK Parti belediyeleri, iller, ilçeler hepsi özellikle Ramazan aylarında iftar olayını ihtiyaç sahiplerine Ücretsiz iftar sağlamayı bir e, çok önemli bir siyaset yapma aracı haline getirdiler. Toplu iftarlar düzenlediler, bunların paralarını da büyük ölçüde bir takım şirketlerden e, iş insanlarından aldılar. Bu aslında çok bir alver ilişkisiydi çünkü iktidarla hem merkezi hem de yerel yönetimleri kontrol eden Ak Parti'ye Ramazan döneminde. AK Partili belediyelere Ramazan döneminde katkıda bulunmak bir şirket için bir iş insanı için çok da iyi bir yatırım olabiliyordu.